Var mıdır Allah'ı düşünmeyen yürek? O yürek ki kötüleri atan bir kürek. İşte herkese o yürekten gerek. Allah her zaman inan ki tek. Beni ben eden hak yolundaki neden, bu sözleri yazan işte bu beden. Bana her şeyde kılavuzluk eden, hakkın yolundan göçüp giden. Özdür insanı temsil eden, yarın hakka gidecek bu beden. Götüreceğin beş metrelik kefen, bu ihtiras, bu tutku neden? Özdür insanı temsil eden. Bu beden yarın gidecek hakkın huzuruna, ne diyeceksin acaba? Bu yiyip içenler, haram yiyenler ne diyecek acaba? Bir de şimdi Mehdi'yi çağırıyorlar. Mehdi bile gelse inan bu insanları nasıl düzene sokacak ben ona şaşıyorum. İnsan dediğin, toplum dediğin bireysel olarak düzenir, düzelir. Ben iyiysem, sen iyiysen toplum iyi demektir. Toplumun içinde nifaklar var. O nifakları çözmek lazım, bulmak lazım. Ülkenin yönetimi, bir takım şeyleri, görünen şey kılavuz istemez beyefendi. Bize kılavuz lazım. Gerçek kılavuz lazım. Atatürkçü, Atatürk zihniyetinde olan, ben Atatürk şiirleri yazıyorum. Bir sürü şiirlerim var. Siz bana evime gelin, şu an yüz elli tane yazdığım kitabım var. Spotify'a şu an çocuklar hazırlık yapıyor.
İsminizi zikreder misiniz? Soy, e, Malatya.
Salman Süleyman Mermer, Malatya. Evet, Hekimhan, Hasan Çelebi Nahiyesi, Bahçedamı Köyü.
Evet. En azından e, izleyiciler isminizden girip e, internetten kitaplarınızı orada tanıya tanıyabilir.
Girebilir. Evet, yol yol kitaplarının yazarı benim.
Almak isteyen. Yol.
Evet, şu an çıkarabilirim. Telefonumda hepsi var. Beni tanıtın. Ben şair ve yazarım. Dünyada benim önümde şiir, şair varsa gelsin konuşalım. Kainatta ne varsa hepsini,
Biz sizin bilgilerinizi alırız. E, yine irtibata geçeriz sizinle inşallah. Ama şimdi daha biz yeni geldik. Arkadaşa da çekim yapacağız.
beni de bir daha ele geçiremezsiniz. Onu da söyleyeyim.
Geçiririz.
Beni bulamazsınız.
Bunu niye bulamayız?
Nasıl bulacaksın?
Adınızı soyadınızı söylediniz.
Ka-
İnternete girdik mi sizin yüzlerce şey bilginiz çıkacak.
kartımı vereyim.
Verin. Tabii ki telefonunuzu, kartınızı verin.
Beni beni Türk milletine tanıtmak istiyorsanız evime gelmelisiniz.
Tamam, evinize de geliriz.
Buyurun gidelim. Benim arabam şurada.
Ama şimdi işimiz var, çekim yapacağız.
Çekimden sonra
Çek.
ben sizi alayım götüreyim evime. Arabam burada.
Ben arkadaşıma bırakıyorum.
Arabam burada. Hem çayımı kahvemi için bahçemde oturalım.
O, onun, o, o, onun için çekim çekim yapacağız.
Evet.
Uzak mı ev?
Yok, ev şurada, beş dakikalık yer. Arabam da burada.
Ama biz şimdi işimizi yapalım, sonra telefonlaşalım. Burada telefonunuz var mı?
Tamam var.
Telefonlaşalım.
Tamam, alo deyin.
Duruma göre.
Migros'un önünde benim araba.
Duruma göre. Tamam.
Duruma değil. Özellikle bekliyorum sizi. Ben çok hoşlandım sizden.
Tamam peki. Peki, çok sağ olun.
Sevdim gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Benim oğlum burada yüzme antrenörü. on beş sene bu havuzun yüzme antrenörüydü.
Maşallah. Çok güzel.
Benim kızım da bir büyük bir ilde e, Genel sekreter şu an.
Ya ilk defa böyle bir insanla karşılaştık ya.
Siz bana başka röportaja gerek yok.
Gelin ben sizi siz tanıyor musunuz?
Abi tanımıyorum. İlk defa diyorum ama ben de Marmaris'te ama yani tanımıyorum şimdi. Nasıl tanımıyorum ama hazine, hazine ama.
Arkadaş da buranın esnafı.
Beni tanımıyorsa ben haftada iki gün Marmaris T V'de programım vardı benim.
Doğrudur.
Evde kasetlerim duruyor, hepsi duruyor. Ben de sizi tanımıyorum.
Yok ben, hayır öyle değil.
Nasıl tanıyayım ki sizi?
Benim size tanımamam ya ayıplık zaten.
Ben Beni Ali Acar'a sorun, belediye başkanı.
Benim
Üç dönem beraber çalıştık.
Peki. Teşekkür ediyorum.
hazinesine ama benim cahil, benim cahilim.
Program bittikten sonra ararız inşallah.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Özellikle bekliyorum.
Sağ olun. Şu havada kararıyor. Gözlüğümüzü de çıkaralım. Hava atıyor gibi olmayalım.
Ben burada otuz seneden beri Pir Sultan Abdal Derneği'nin aşuresini ve yemeklerini ben yapıyorum.
<laughs>
iki bin sekizde yedi bin kişilik yemek yaptık burada hana eşimle birlikte.
Evet maşallah.
Karşında ne para aldık ne bir şey aldık.
Maşallah.
Biz Yaradan'ın yolundayız. Biz Ehli Beyt'teniz. Bizim için insandır en değerli varlık. Yaradan çünkü insanoğlunu yaratmış ve bütün meleklerini çağırmış. Ben insanoğlunu yaratıyorum, hepiniz ona secde edeceksiniz demiş. Biz insanlığın yolundayız, güzelliğin yolundayız.
Vallahi ben Hazreti Ali'nin bir sözünü biliyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki. Bazıları öyle bir söz söylememiş de inkar etseler de. Hazreti Ali diyor ki Müslümanlar benim dinde kardeşim. Müslüman olmayanlar da insanlıkta kardeşim diyor.
Bütün peygamberler...
Ya diyelim ki söylememiş olsa bile ya bu söz çok güzel ya.
Peki ben şunu söyleyeyim. En son kitap Kur'an-ı Kerim, en son peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa.
Evet.
Ve bunun çatısı altında bir araya gelmemiz lazım.
Evet.
Adem, Havva, diğerleri hepsi şu an en son gündem Hazreti Muhammed ve Müslümanlık.
Evet. Diğer peygamberler. Evet.
Müslümanlıkla ilgili, tasavvufla ilgili kendine güvenen varsa gelsin benim karşıma. Kainatta. Sadece Marmaris'te değil. Benimle kim konuşmak istiyor, kim tartışmak istiyorsa siyaset, politika, din, ne varsa hep kim kendine güveniyorsa profesör, dekan gelsin benimle konuşsun.
Din. Eyvallah.
Benim evim burada. Marmarisliyim, ben Malatyalıyım.
Eğer ileride canlı yayına geçersem ben seninle canlı yayında program yapmak istiyorum.
Sen de beni canlı yayında çağırmazsan ben sana gönül koyarım be, beyefendi.
Koyarsın, tamam biliyorum.
Çağıracağına da söz ver.
E, tabii ki canlı yayına geçersem yok kes.
Bu programı benim evimde yapalım, evimi de gösterin.
Yok yani sizin burada siz telefonunuzu koyacaksınız, ben oradan koyacağım. Canlı yayın öyle yapacağız. Ama gelirsek burada evinizde yaparız tabii ki.
Bana evet
Tabii ki.
Allah derim, vallah derim. Hep yürekten billah derim. Nar tanesi, kum tanesi, illaki de nur tanesi. Allah derim, vallah derim, hep yürekten billah derim. Gel evime de benim yazılarımı gör.
İnşallah.
otuz yıldan beri yazıyorum ve bir gazeteci geldi evime. Ben dört kitap yazdım dedim, eve geldi şaşırdı kaldı. Benimle ilgili şu an röportaj hazırlıyorlar. O da söz verdi, maalesef kayış attı.
Ben kayış atmayan bir basın mensubu istiyorum. Buyursun gelsin evime.
İnşallah.
Hem misafirim olun.
Biz bir saat önce indik Marmaris'e ve burada hemen yayına geçtik.
Ben tasa, ben
Yani spontane hareket ediyoruz. Plan programımız yok. Önce ben çekim yapacağım, sonra arkadan arkadaşımıza çekim yapacağız. Yani bilmiyoruz gece dönecek miyiz, dönmeyecek mi, o bile belli değil. Emanete bıraktık burada valizlerimizi.
sizin aradığınız haber değil mi beyefendi?
Haber.
Haberin be, daniskasıyım ben. Ne soracaksanız millete sormayın, bana sorun. Ne öğrenmek istiyorsunuz? Turizmle ilgili mi?
Ülkenin ülkenin genel ülkenin genel gidişatıyla alakalı fikirlerinizi öğrenmek istiyorum.
Ülkelikle? Tabii gayet kolay. Soru da güzel. Cevap da apaçık meydanda. Ülkenin şu anki durumu dünyaya baktığın zaman
Abi yok, yok, içmeyeyim abi. Bir kenara koyun isterseniz.
ülkenin değil şu an dünyanın gidişatı iyi değil beyefendi.
Evet.
Sağlam bir lider gelmedikten sonra, toplayıcı bir lider gelmedikten sonra, bir kılavuz gelmedikten sonra inanın dünya insanlarının gittiği yol yol değil. Çünkü ben bu yaşıma geldim. Bu son yaşadığım yıl kadar insanlığın deşifre olduğunu ilk defa gördüm. Ve çok üzülüyorum. Her gün ben burada kavga görüyorum, gürültü patırtı görüyorum. İnsanlar dolmuş, bir söz söyleyemiyorsun. Ben bu hafta pazara çıktım, yaşlı insanlar domates, soğan, patates topluyordu. Böyle bir ülkede, böyle bir görüntü çok ayıptır. Bu ülkeyi yönetenler bunları görüyorlar ama görmemezlikten geliyorlar. Yaradandan kaçılmaz. İnsandan kaçabilirsin. Allah'tan kaçılmaz. Sen görevliysen, sorumluysan bu ülkeyi yönetmeye her şeyi görmek zorundasın.
Kesinlikle.
Evet, bugün Amerika ve Avrupa birçok şeye göz yumuyor. Bunun da bedelini ödeyecek onlar. Çünkü Yaradan her şeyi yaradandır. O Amerika'yı da yaradan, Marmaris'i de Türkiye'yi yaradan tektir. Allah tektir. İki tane değildir. Onun için orada kayıtlar hepsi geçiyor. Ben dindarım, ben hacıyım, hocayım diyenler, bugün camiyi dolduran insanlar, hani nerede onlar bizim mayamızdır, özümüzdür ama toplumumuz şu an deşifre olmuş durumda. İnsanlar zor durumda, dejenere olmuş durumda.
Dejenere diyelim.
Peki buna kim çözüm bulacak? Hangi politikacı, hangi lider? Ben şaşıyorum. Bugün dünya yerin, yer yerinden oynuyor. Bakıyorum politikacılara günlük, güncel, basit konuşmalar, basit cümle, cümleler yapıyorlar.
O zaman şöyle, şöyle bir soru sorayım. O zaman madem öyle dediniz. Siyaset kurumuna güveniyorum. Bak parti ismi zikretmiyorum. Siyaset kurumuna ve siyasetçilere güveniyor musunuz?
Ben bugün A K P'den, C H P'den, hangi partiden olursa olsun benim felsefemdeki insan gelsin, onun kulu kölesi olurum. Benim için parti hiç fark etmez.
Fark etmiyor yani. Görüşü fark etmiyor.
Aynen. Benim, benim için mezhep de fark etmez.
Yeter ki adam olsun.
Ben Aleviyim ama ben insana insan olarak bakarım.
Kesinlikle.
Benden karıncaya bile zarar gelmez. Dün bahçemi çapalıyordum. Hanım dedi ki orayı bıraktın öbür tarafa geçtin. Dedim hanım sen görmedin, orada karınca yuvası var dedim ben.
Karınca var orada.
Beni burada herkes tanır. Ben otuz altı yıldan beri burada yaşıyorum.
Ya sen benim yaşam felsefeme çok uyan bir insansın.
Teşekkür ederim.
Ben Alevi değilim ama. Ya, ama e, hayır hayır bak.
Ben Aleviyim.
Diyorum ki o hayır abi ya bir sıkıntı yok bunda.
Aleviyim derken sakın yanlış anlamayın.
Bir sıkıntı yok. Ee, bunda bir sıkıntı yok. Ben değilim ama ya o kadar e, felsefemiz birbirine benziyor ki, örtüşüyor ki.
Ortak yanımız çok.
Sen çapayı vurmadın oraya, öbür tarafa gittin. Ben lavaboda karınca gördüğüm zaman elimi yıkamıyorum orada.
Beyefendi benim annem yemek pişirdiğinde ben dokuz yaşındayken yemekte tuz yoktu. Anne dedim niye yemeğe tuz koymamışsın? Oğlum unutmuşum. Meğersem evde tuz bitmiş. Ben tepsiyi aldım ve Ramazan'da pide satmaya başladım. Benim şairliğim de tek dörtlüm şuydu. on yaşında, dokuz yaşında. Pideler pideler birbirini yediler. Daha yok mu dediler. Ve bu sözden sonra, bir rüyadan sonra, otuz sene sonra ben şair oldum Marmaris'te. Şu an bütün Marmaris'teki dergi ve gazetelerin hepsine köşe yazarlığı yaptım. bin dokuz yüz seksen dörtte de Yeni Asır'a yemek tarifleri yazıyordum. Beni, ben İzmir'de büyüdüm. Ben iki yaşında İzmir'de büyüdüm. Ben pamuk tarlalarında suculuk yaptım. O kutsal yüce insanlara su dağıtmaktan büyük şeref duydum. dokuz on yaşında testiyle ve üç sene bulaşıkçılık yaptım.
Evet.
beş lira haftalıkla ve turizm okulunu bitirdim. Evime bakmak için, gece kondu evini yapmak için gece ve gündüz çalıştım aileme. Biz beş kardeşiz. Ben en küçükleriyim. Ben insanlık için her türlü hizmete hazırım. Beni bulmak isteyenler bulabilir sizin aracılığıyla.
Kesinlikle.
Siyasetçiler, dinciler kim varsa hepsi gelsin, hepsiyle konuşmaya hazırım ben.
Ya şöyle bir şey yani her insanın, bütün insanlığın aynı tek şekilde düşünmesi normal bir şey değil zaten.
Hacı Bektaş Veli şunu söylemiş.
Yani bir, bir ülkede, ben bitireyim sözümü müsaade ederseniz.
Pardon.
Bir ülkede herkes aynı düşünüyorsa hiç kimse düşünmüyor demektir.
Bravo.
Çünkü farklı görüşlere, farklı düşüncelere ihtiyaç var doğruyu bulabilmek için. Çünkü ben doğru Olduğunu düşün, düşüncelerimin doğru olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru.
Fakat aslında benim düşüncelerim yanlış olabilir. Siz de e, kendi düşüncenizin doğru olduğunu düşünüyorsunuz ve biz bunları karşılıklı kritik yapıyoruz, analiz yapıyoruz. Belki e, siz benden bir ilham alacaksınız veya ben sizden bir ilham alacağım. Bunda ne gibi bir sıkıntı var? İnsanlar neden karşıt fikirleri etiketliyorlar, yaftalıyorlar? Sen vatan hainisin, sen şusun, sen busun. İlla ondan olman gerekiyor. İlla onun gibi inanman gerekiyor. İlla onun şekline girmen gerekiyor. Ben buna katılmıyorum.
Böyle bir şey mümkün değil. Beyefendi, senin düşüncen ayrı. Sen istersen ateist ol, istersen ne olursan ol. Sen kendinden sorumlusun bireysel olarak. Ben de kendimden sorumluyum. Ben seni dışlarsam, sen beni dışlarsan o zaman olmaz.
Olmaz.
Ben Allah'tan korkandan korkmam. Allah'tan korkmayandan korkarım. Bugün Allah'ı anıp camiye gidip namaz kılıp ondan sonra farklı şekilde yaşam sürenleri ben çok iyi biliyorum. Bunlara sahtekarlık denir.
Hepsini tabii içine katmıyoruz. Beş parmağın beşi bir değil.
Hepsi değil. Ben kendini bilene saygı, insana saygı duyanın yanında eğilirim ve onun kölesi olurum. Ve dediğim gibi sizin de bu konuşma beni o kadar mutlu etti. Ben de sizin gibi birini arıyordum.
Vallahi ben de ben de çok mutlu oldum. Neden biliyor musun? Eğer bir daha Marmaris'e geri, gelir isem, bir daha gelir isem ilk arayacağım insan siz olacaksınız.
Ben Allah'tan korkandan korkmam. Korkmayandan korkarım. Çünkü haksızlık çok kötü bir şeydir. Kim kime haksızlık yapıyorsa inanın bedelini ödeyecektir. Ben şu an hapishanelerde boş yere, haksız yere yatan, isterse bireysel, isterse siyasi, ne olursa olsun haksız yere kim yatıyorsa onların adına ben şu sözü söylüyorum ve onların adına üzülüyorum. Onların da oraya gitmesine kim sebep olduysa onları da ayıplıyorum. Yarın bir gün bir ayağımız çukurda. Allah'ın huzuruna çıkacağız. Kainat, bütün kainat. Şu an dünyanın nüfusu dört milyon yüz elli milyon. Hepsi şu an Allah'ın arşın çatısının altında hepimiz hesaptayız. Şu an hepimiz sınavdayız. Bunu bilsin herkes. Para, pul, altın, servet hiç kimseyi kurtaramaz. Öbür dünyaya bir susam tanesi bile gitmiyor. Senin götüreceğin şudur. Mevlana'ya demişler, bu dünya nedir? Bu dünyada baki kalan demiş, hoş seda, gerisi boş demiş. Hacı Bektaş Veli de diyor ki, incilsen de diyor, incitme diyor. Bunu bütün siyasilere, insanım diyen ama insanlıktan nasibini almamış insanlara söylüyorum. Yarın hepimiz Hakk'ın huzuruna gideceğiz. Hepimiz hesap vereceğiz. Zannetmeyin ki o altınlar, paralar, servet ve şöhret onları kurtaracak. Daha beter olacak. Onun için burada soğan ekmek ye, Allah'ın huzuruna doğru çık.
Vatanını, milletini yönetiyorsan güzel yönet. Yönetemiyorsan çekil git. Bugün Amerika, Avrupa, bütün dünya devletleri, süper devletler önce kendilerine baksın. Ondan sonra da müşkül devletlere baksınlar. Müşkül fakir insanlara baksınlar. Onları sömürmesinler. Yarın bir gün hepimiz Hakk'ın huzuruna gideceğiz. Ne Trump ne de bir başkası. Hepsi Allah'ın huzuruna gidecek. İsrailoğulları da, hepsi, Yahudi de, Müslümanı da, Alevisi de, Çerkezi de, hepimiz Allah'ın huzuruna gideceğiz. Hesabı vereceğiz. Kimse ben hesap veremem diyemez. Bunların hepsi kayda geçiyor. Para, pul orada geçmez. Orada geçecek sadece hoş seda, güzel bir sohbet. Kim vatanına, milletine, insanına, devletine iyi hizmet yapıyorsa o da orada mükafatını görecek. Allah'ın izni olmadan bir yaprak dahi kımıldamazmış. Bunu herkes biliyor. Herkes şu an bireysel yaşamına bakıyor bütün dünyada. Ülkemizde de aynı. Ama ben sabahtan akşama kadar tatlı satmak için, evimi geçindirmek için, bak sabahleyin imalatımı yaptım. Kendi ürettiğim tatlılarımı eşimle birlikte satıyoruz. Ben bir sürü burs veriyorum çocuklara. Fakirlere yardım ediyorum. Beni burada herkes tanır. Ama nerede? Kimse, ben kimseden değer beklemiyorum Yaradan'dan başka. Benim her şeyim, kılavuzum Yaradan ve Ehli Beyt. Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Hazreti Fatma, Hasan ve Hüseyin. on iki imamlar, kırklar, üçler, beşler, yediler. Ben Aleviyim. Benim dedem de dede dedi, iki dedem, ben de dedeyim. Dedem olup olmamam hiçbir şey değiştirmez. Ben bir insanım. Ben mahallede geçen gün bağırdım. Eşim rahatsızlandı, bir tane Allah'ın kulu gelmedi, kapıyı çalmadı. Ben de şunu söyledim. Bu mahallede insan var mı dedim, insan. Bir kişi çıkmadı benim oturduğum otuz beş senelik mahallede. Ve benim de kimseye hiçbir iyilik yapmadım, bir tane insan kalmadı. Ve ben insanlığın yok olduğuna inanıyorum. Mehdi gelecek. Mehdi geldiğinde nasıl anlayacaklar? Belki de sensin Mehdi. Belki de benim. Sen Mehdi'yi niye bekliyorsun? Sen insan değil misin? Doğruyu yanlışı bilmiyor musun?
Sen insan olmadıktan sonra yani Mehdi gelmiş, sana bir, sana bir faydası var mı?
Evet. Sana kılavuz lazım değil. Kılavuzumuz Kur'an-ı Kerim işte. Hazreti Muhammed ve toplumdaki güzel insanlar. Kılavuz. Sen de kılavuz ol o zaman kendine güveniyorsan. Ama parana ve puluna, servetine hiçbir zaman kıyamıyorsun.
Güvenmiyor.
Ve paylaşmıyorsun. Bu dünya paylaşımcı bir dünyadır. İnsanın özünde var paylaşmak. Paylaşamıyorsan yazıklar olsun. Bütün kapitalizme, malı mülkü aşırı olup da paylaşamayanlara üzülüyorum. Yazıklar olsun da demiyorum. Paylaşın. Çünkü yarın bir gün bir ayağımız çukurda. on tane il depremden sarsıldı. Kim sarsıyor bunu?
Dünyanın bugüne kadar tarihinde böyle bir şey olmamış. Burada suni bir takım olaylar var. Bunun içerisinde Avrupa Birliği, Amerika hepsi var. İnsanları kandırmasınlar. İnsanların hepsi aptal değil. İnsanın içinde Allahu Teala insanı yaratırken bütün meleklerini çağırmış. Sadece iblis karşı çıkmış. Bugün ülkeyi bozan iblisin soyundan olan insanlardır. Bunlar da hesap verecek. Allah'ın takdirinden kaçılmaz. Bunu bütün insanlık bilsin ve uyansınlar. Dünya kötüye gidiyor. Bir Mehdi'yi beklemeyin. Bir kılavuzu beklemeyin. Kılavuz Hazreti Muhammed. Son dinde İslam. Başka yok. Ve Peygamberimiz de Hazreti Muhammed Mustafa ve Ehli Beyt, onun soyundan gelen insanlar. Hazreti Ali, Fatma, Hasan ve Hüseyin. Daha neyin peşindeyiz? İnsanlar şu an zevki sefaya düşmüşler. Herkes batmaza girmiş. Bak her gün evimde üzülüyorum ben. Çoğu zaman da kendi başıma ağlıyorum. Kim için? İnsanlık için. İnsanlar herkes birbirini seyrediyor. Paylaşma yok, hiçbir şey yok. Buna insanlık denmez. İnsanlık bitmiş beyefendi.
Mesela biz sokaklarda ekonomiyi soruyoruz insanlara.
Ölmüş.
Diyoruz ki ülkemizde sıkıntı çeken vatandaşlarımız var.
Evet.
Mesela en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz, kiralar yirmi yirmi beş olmuş. Yani kiralar maaşları geçmiş. Asgari ücret yirmi iki bin lira. Adamın iki tane çocuğu evi e, çocuğu olsa, evi kira olsa bu insanın geçinmesi değil, yaşaması mümkün değil. O parayla yaşaması mümkün değil.
Peki bizi...
Siz diyor sokağa çıkıp devletimizi, ülkemizi kötülüyorsunuz. Vatan hainisiniz diyorlar bize.
E peki siz...
Biz bunları araştır, vatandaşa sorduğumuz zaman sıkıntı çeken vatandaşlarımız var derken bize siz ülkeyi karıştırıyorsunuz ve bu sokak röportajlarını yasaklamaya çalışıyorlar şu anda.
Peki siz...
Kanun tasarısı verildi.
Evet, siz bunları biliyorsunuz. Ben de biliyorum.
Evet.
Bizi yönetenler nasıl bilmiyor?
E onlar bilmiyor mu peki? Peki onlar bilmiyor. Hayır hayır, ben halktan bahsediyorum. Yöneticilerden bahsetmiyorum.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Halk diyor ki aç yok diyor bu ülkede diyor.
Peki bu ülkenin aydınları nerede? Okumuşları nerede?
E onlar da ses çıkartmıyor.
Profesörler nerede? Bunlar hepsi sinebilir mi ya?
E onlar da ses çıkartmıyor.
Ya bir insan dünyayı sindirebilir mi?
E biz çıkartıyoruz, bizi de yasaklamak istiyorlar. Ne yapalım?
E kim düzeltecek bu işi?
Ne yapalım yani?
E sen şimdi burada yıllardan beri yöneticisin. Ülkenin, ülkenin son hali meydanda. Bak ben pazara gittim. yetmiş yaşında adam domates, çürük domates topluyor. Ben ağladım ya. Ben kime, kaç kişiye yardım edebilirim ben? Ben bütün kazancımı fakirler için, bak çöpte çalışan bir çocuk var. Ali Çetinkaya, Malatyalı. Annesi torbasına küflü ekmek koymuş. Ben şimdi onsuz eve gelmediği zaman yemek yemiyorum. Bugün de işe yerleştirdim bir lokantada bulaşıkçı olarak. Çocuğun bütün her türlü geçimini ben sağlıyorum. Ve buna benzer bir sürü insanlar.
Peki ben bunu emekli maaşımdan ve tatlıcılık yaparak, aşçılık yaparak yapıyorsam bana beş çekecek bir sürü zengin insan var.
Ya yapamazsın. Evet. Yani daha fazlasını yapamazsın yani.
Onlar evet daha ne yapacağım? Ben hayatımı şu an bana sahip, bana ait olan hayatım ve canım var.
Elindeki elindeki imkanlar.
Ben bunu dünya için ve insanlık için gelsinler şurada alsınlar benim canımı. Ben kendimi bile feda etmeye hazırım. Ben Allah yolundayım. Ben Ehli Beyt'tenim. Ben dedeyim. Ben bir insanım. Her şeyden önce duygu var bende, his var. Ben insanlık için yapamayacağım hiçbir şey yok. Beni yıllardan beri politikaya almadılar. Neymişim? Aleviymişim. Alevi olmayanlar gelsin benimle tartışsınlar. Benim diyen gelsin. Benim diyen profesör, dekan varsa Türkiye'de değil dünyada kim varsa gelsin benimle konuşsun. Benim adresim belli, her şeyim belli. Benim Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Son son söz olarak son söz olarak ne söylemek istersiniz? Bir de sonunda hem yazar ve şairsiniz ya.
Ben şairim.
Kitaplarınız var ya. İsminizi, isminizi, soyadınızı tekrar zikredin.
Yüzlerce kitabım var.
Tekrar tekrar yayının içinde geçsin ki e, izleyicilerimiz oradan kitaplarınıza ulaşabilsinler.
Beni merak edenler Salman Süleyman Mermer, yol kitaplarının yazarı. Salman Süleyman Mermer. Ben bugün hapishanelerde haksız yere yatan o insanlara acıyorum. Onlara bir el uzatın. Millet ve vatan olarak inanın duygusallığı öne ön plana çıkaralım. Bugün onarsa yarın kesinlikle bizedir. Dünyanın dengesi bozulmuş. Amerika dediğimiz bugün dünyanın jandarması. İsrailoğulları jandarması. Yahudiler jandarması. Ben Yahudileri kimseye ayıplamıyorum. Dünyaya zarar veren bütün insanların karşısındayım. Buyursunlar gelsinler benimle her türlü röportaja ben hazırım. Ülkemde de dünyada da.
Peki.
Beni izleyenler varsa, benimle konuşmak istiyorlarsa, burada soru soracak varsa ben hazırım. Her türlü milletten bana soru sorsunlar.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben size e, büyük saygı duyuyorum.
E, estağfurullah.
Böyle bir şeye de ben tesadüfen denk geldim. Beyler beni davet etti. Ben Salman Süleyman Mermer. Hayatını bulaşıkçılıkla, aşçılıkla perperişan şekilde yetişen bir insanım. Fakir bir ailenin çocuğuyum. Malatyalıyım, Hekimanlıyım, Hasan Çelebi'yim, Bahçedamı köyündenim ve o insanlarla da gurur duyuyorum.
Peki.
Bütün insanlarla gurur duyuyorum. Ben iyiyim diyen insanın kölesi olurum ben.
Çok teşekkür ederiz. Ee, yani gelsek de gelmesek de telefon açacağım ben.
Ben size özellikle bu röportajın devamını istiyorum.
Tamam.
Lütfen benim evime gelin, mahalleme gelin, Marmaris'te beni araştırın.
Tabii ki, tabii ki. İrtibat, irtibatta olacağız. Şimdi bugünkü programımızı bitirelim. Yeni indik daha Marmaris'e.
Yeni indiniz, siz ne yapacaksınız şimdi?
Röportaj yapacağız. Arkadaşın kana...
Kimseyle benden iyi röportaj yapamazsınız. Ben size çay kahve söyleyeyim, yemek de söyleyeyim.
İşte o zaman Erol sen yapmak ister misin beyefendiyle?
Konuşalım, bana sorun.
He?
Ne soracaksınız?
Öyle mi?
Hangi...
Tamam gideriz diyor. Sonra ziyaret ederiz diyor.
Tamam, tamam söz bekliyorum. Kartımı verdim.
Benim daha konuşacağım çok şey var.
Tamam. Peki, çok teşekkür ederim.
Bana soru hazırlayın, soruyla gelin. İ, i, izleyici olarak, izleyici olarak da herkes gel.
Bizde spontane. Soru yok bizde.
İsterseniz burada yapalım. Burada oturum yapalım. Ben hazırım, her şeye hazırım. Ve isteyen de kim varsa gelsin bana burada soru sorsun. Her türlü kişi. Makam sahibi veya değil, sade vatandaş.
Peki.
Ne istiyorsa sorsun dünyayla ilgili.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben şair Salman Süleyman Mermer.
Biz devam edelim. Diğer halkımızla da konuşacağız çünkü.
Tamam beyefendi, kusura bakmayın.
Yine irtibata geçeceğiz.
Yanlışım da olduysa tüm kainattan özür dilerim.
Estağfurullah. Estağ, estağfurullah. Teşekkür ederim.
Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.